Sevgili arkadaşlar, bugün gelen misafirime fırında türlü yemeği yapacağım. Daha önce bu malzemeleri önceden almıştım, doğramıştım, dilimlemiştim ama ne yazık ki kayda geçmeyi unutmuştum. Kayda basmadığım için de ben tekrar yeniden doğruyormuş gibi yapıyorum.
Evet.
Biraz böyle küçük küçük parçalar ayırdım. Aslında daha geniş parçalar ayırmıştım. Öncelikle tavuk kanatımı böyle tepsinin en altına koyuyorum. Çünkü zor pişenden kolay pişene doğru sıralıyorum.
yirmi iki
Bezelyelerimi böyle tohum serper gibi yapıyorum.
patates dilimledim.
Aralara iyice e, fasulyeleri yerleştirdim, yeşil fasulyeleri.
Bakın şöyle
Üzerine de patatesleri koydum. Homojen dağıtmaya özen gösteriyorum dengeli olsun diye.
verdik.
En üstte de böyle domateslerimi dilimledim. Kapak açmak oldukça da zor. Erkekler de bazen kapak açarken zorlanabilir. Çeşitli baharatlarımı da serpiyorum.
Fırında
Bu arada barbunya da almıştım.
gibi hazırla.
Barbunya iyi gelirdi. Barbunyayı markette unutmuşum. Kasada da kalmış olabilir. Neden bana hatırlatmadılar onu bilmiyorum ama gördüğünüz gibi fırında yaklaşık kırk dakikada mis gibi yemeğim hazır oldu.
Şimdi barbunya da doğradım. Önce başlayayım.
Gerçekten lezzetli oldu diyebilirim. Siz de